Onlar üniversiteli oto tamircileri. Balata, motor yağı değiştiriyor, araç bakımı yapıyorlar. Aydın'da Motorlu Araçlar Meslek Yüksekokulu öğrencileri tamirhanede uygulamalı olarak eğitim alıyor.
Kimi suyunu ve yağını, kimi de motorunu kontrol ediyor. Bilmedikleri her şeyi hocalarına soruyorlar. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Motorlu Araçlar Meslek Yüksekokulu öğrencileri dersleri okulda kurulan tamirhanede yapıyorlar.
E, işte yağına bakıyoruz, suyuna bakıyoruz. Eksikse tamamlıyoruz onları. Yağı çok e, eksikse yağını değiştiriyoruz filtreyle beraber. Böyle bir bakım yapıyoruz burada aracımıza.
Aynı bölümde okuyan kız öğrenciler görenleri şaşırtıyor.
Müşterilerimiz ilk buraya geldiklerinde e, tabii beni ilk gördüklerinde hani biraz şaşırıyorlar. O surat ifadeleri yavaş yavaş e, göre göre alıştıkları için öyle bir şey kalmıyor tabii ki. E, ben bir bayan olarak mesleğimden memnunum. E, severek yapıyorum.
Haftanın üç günü tamirhanede çalışan öğrenciler işi öğrenmenin yanı sıra para da kazanıyor.
Buradaki mesleki uygulama sayesinde öğrencilerimiz yine ek gelir elde etme imkanlarına kavuşuyorlar. Özellikle e, yarım gün e, boşlukları olan öğrencilerimiz burada e, mesleki uygulama yapıyorlar. Hem piyasada e, piyasaya kendilerini hazırlıyorlar hem de öğrenimleri boyunca e, mesleki anlamda kazanımlar sağlayıp maddi olarak da gelir elde etmiş oluyorlar.